Saygıdeğer misafirlerimiz, Kuzey Kıbrıs etmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcımız, Altındağ dört yüz doksan sekiz Kıbrıs şehidimizin aziz hatıralarını yaşatmak adına yapılan geldiniz, şeref verdiniz.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parkı ve Kıbrıs Şehitleri Hatıra Ormanı'nın açılışını Altındağlı kardeşlerim sizlerle birlikte gerçekleştiriyor olmaktan mutluluk duyuyorum. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'nı da şehadet mertebesine ulaşan dört yüz doksan sekiz kahramanımızın aziz hatıralarını Ankara'da yaşatacak bu kıymetli alanın hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de değerli başkanımız ifade ettiler. Burası bir parkın ötesinde bir anlam taşımakta. Yine sözlerimin başında Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Ankara'nın her bir ilçesine ve her birinize en kalbi selamlarını iletiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, değerli misafirler, Türkiye ve K K T C kökleri tarihe uzanan kardeşlik bağlarıyla birbirine bağlanmış, birbirine sarılmış, gönül birlikteliği yapmış iki devlettir. Bu bağlar milletimizle Kıbrıs Türk halkının kadim dayanışması ve milli davaya olan inancımızla beslenerek bugünlere gelmiştir. Kıbrıs Türk halkı bin yetmiş birde Anadolu'nun kapılarını açan Malazgirt ruhunun ve devamında milli mücadeleyle, mücadeleyle yayılan diriliş ruhunun merkezindedir. Kıbrıs Türk halkı bin beş yüz yetmiş birden bu yana, buna özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. bin beş yüz yetmiş birden bir, bir bu yana Kıbrıs Adası'nın asli unsuru olduğu kadar Türk milletinin de ayrılmaz bir parçasıdır. bin beş yüz yetmiş birden beri bizim olan bir adadan bahsediyoruz. Bugün farklı şeyler söylemeye çalışıyorlar ya, hatırlatmak isteriz tekrar. Kimin azınlık, kimin işgalci olduğunu hatırlatmak isteriz. Rum'a, Yunan'a ve bütün dünyaya.